Evet Elçin Hanım, çok kısa. Oylar kullanıldı.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Birazcık e, oy kutuları uzun.
Hiçbir şey söylemeyeceğim. <laughs> Siyaseti bıraktım.
Oyuncu ve sanat dünyasından bir isim de aslında tam tersi siyasete böyle katılmaya düşünüyor. Adaylar var mesela.
Yani bilmem, tabii insanların kendi tercihi de.
Hı hı.
Ben artık biraz daha huzurlu bir tarafa geçmeyi <laughs> hayal ediyorum hepimiz adına.
Yoksa projelerden konserlik neler yapıyorsunuz? Bayağıdır görüşemiyoruz sizlerle.
Şu an bir şey yapmıyorum. Şu an dinleniyorum.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu'dan çok konuşulacak sözler. Bazı oyuncularla aynı projede çalışmak istemiyor. Aşk Kaç Beden Giyer, Öyle Bir Geçer Zaman Ki, Kurt Seyit, Şura, Sevda Alabora dizilerinden sonra Barış Arduç ile oynadığı Kiralık Aşk'ta oyuncunun meslek hayatında adeta bir dönemç oldu. Sangu romantik komediyle kazandığı ünün farklı bir türü dizide devam ettirme kararı aldı. Blu T V'de çekilen Türkiye'nin ilk vampir dizisinde Yaşamayanlar'da Kerem Bürsin, Birkan Sokullu ile başrollerinde oynadı. Bu dizinin ardından ise yeniden ekranlara dönen ve Kıvanç Tatlıtuğ ile birlikte oynadığı Çarpışma dizisinde oynadı. Hayranları onu yine bir romantik komedide görmek isteyince bu kez İyi Günde Kötü Günde isimli Star T V'nin dizisinde oynadığı ama beklenen ilgi görmediği ve altıncı bölümden sonra yayından kaldırıldı.